İlk yazımız, ilk haberimiz, ilk manşetimiz için t r nokta beincrypto nokta com'a gidiyoruz. Kripto para piyasası belirsizlikle karşı karşıya. Moonrock Capital C E O'su Venture e, Capital'ların, V C'lerin e, gelecek konusunda bölündüğünü söylüyor demiş herhalde. Bakalım haberimizin detayına. Moonrock Capital C E O'su ve ortağı Simon Dedik, e, dediği dedik herhalde. Kripto para piyasasının geleceği konusunda girişimleri, girişim sermayedarlarını, V C'leri, V C'ler arasında artan kararsızlık ve korku hakkında endişelerini dile getirmiş. E, son açıklamasında dediği dedik, kripto para piyasasının şu anda belirsiz bir aşamada olduğunu ve bunun sonunda tarihindeki en belirleyici anlardan biri olarak kabul edileceğini vurgulamış. Zannedersem haber İngilizceden Türkçe'ye çeviri. Dolayısıyla Türkçe biraz bozuk olabilir. Ona göre alanındaki önde gelen isimlerle üst düzey kurucular ve kripto para borsaları yapılan görüşmeler sektörün gelecekteki yönü konusunda derin bir bölünme yaşadığını ortaya koyuyor. Daha önce hiç bu kadar farklı görüşlerin olduğu bir dönem görmedim ve daha önce hiç içeridekiler ve sektör profesyonelleri bu kadar kararsız ve korkulu olmamıştı yazmış. C E O önemli sayıda piyasa katılımcısının zaten çıktığını veya çıkma sürecinde olduğunu belirtmiş. Bu arada diğerleri stratejik yanlış hesaplamaların sonuçlarıyla yüzleşiyor ve bu da önemli zorluklara yol açıyor diye de devam etmiş. Bir tane de görsel paylaşılmış V C'lerle ilgili, V C kripto yatırımlarıyla ilgili. Ee, haberin detayı için t r nokta beincrypto nokta com'a bakabilirsiniz.